Herkese merhabalar. Bu kanalda özellikle güncel vergi konularına değinmeye çalışacağım. Bu videonun konusu da iki bin yirmi iki yılında yürürlüğe giren içerik üreticisi istisnası. Aslında bu istisnanın bir de mobil uygulama geliştiricilere yönelik kısım var ama bu videoda sadece içerik üreticilerine yönelik olarak bilgi vermeye çalışacağım. Umarım izleyenlere faydalı olur. Hazırsanız başlayalım. İçerik üreticisi istisnasından kimler yararlanabilir? Öncelikle sosyal medya hesaplarınız var ancak bunlardan bir gelir elde etmiyorsanız vergi kanunlarına tabi olmadığınız için sizin için yapılacak herhangi bir şey yok. Ama bu hesaplarınızdan gelir elde ediyorsanız vergi kanunlarına tabi olmaya başlıyorsunuz. Bu istisnadan da YouTube, Twitch, Facebook, TikTok, Instagram, Spotify, Wattpad ve benzeri sosyal paylaşım platformlarından gelir elde eden içerik üreticileri faydalanabiliyor. İçeriğinizin video, canlı yayın, ses, görüntü, fotoğraf, yazı ya da başka bir formatta olması önemli değil. Ürettiğiniz her türlü içerik için ve bu içeriklerden elde ettiğiniz gelirler için bu istisnadan yararlanabiliyorsunuz. İçeriğin konusu da önemli değil, kanalınızın teması da önemli değil. Ancak paylaşım platformu niteliğinde olmayan internet sitelerinde yayınladığınız içerikler üzerinden gelir elde ediyorsanız, örneğin kendinize ait bir internet siteniz var, bundan reklam geliri elde ediyorsanız bu istisnaya tabi değil. Bunun yanında başka bir işte ücretli olarak çalışıyor olabilirsiniz. Başka bir firmanız olabilir, şirketiniz olabilir, başka bir faaliyetiniz olabilir. Bunlar hiç önemli değil. İçerik faaliyetlerinizi bunlardan ayırarak istisnadan faydalanabiliyorsunuz. Hangi gelirler istisna kapsamında? Üretilen içerik nedeniyle elde edilen tüm gelirler istisna kapsamında. Bunların tabii en önemlileri paylaşım platformundan elde ettiğiniz dönemsel abonelik gelirleri, yayınlarınızda destekçilerinizin size sağladığı sticker, bit, sanal hediye gibi tek seferlik ödeme ve bağışlar, platformun size yapacağı her türlü ödeme, platform dışında da üçüncü kişilerden, firmalardan reklam ve tanıtım nedeniyle elde ettiğiniz gelirler de bunlara dahil. Bazı yayınlarda sanki platform dışında elde ettiğiniz gelirler için fatura kesmeniz gerekiyormuş ve bu istisnadan yararlanamıyormuşsunuz gibi bir e, bilgi verilmiş ama bu doğru değil. Bunlardan da faydalanabiliyorsunuz. Dikkat edilmesi gereken bir nokta var. O da şu. Eğer hesabınız üzerinden ürün satışı da yapıyorsanız, örneğin ev yemekleri satan bir Instagram hesabınız var. Bu ürün satışlarından elde ettiğiniz gelirler istisnaya tabi değil. Ancak bunun için başka bir istisna var. O da esnaf muafiyeti. İleride bununla ilgili bir videoda çekmeyi düşünüyorum. Bu istisnanın avantajları neler? İçerik üreticisi istisnasından yararlananlar bir firma kurmak, K D V beyannamesi vermek, stopaj, geçici vergi ödemek, muhasebeci ücreti ödemek, defter tutmak, fatura kesmek gibi yükümlülüklere tabi değil. Sadece bir kez vergi dairesine kayıt işlemi yaptırıp artık başka bir işlem yapmadan gelir elde edebilirsiniz. Bu oldukça önemli bir avantaj. Bankada sizin adınıza vergi kesip yatırdığı için sizin ayrıca vergi dairesinde beyanname vermenize ve vergi ödemenize gerek yok. Tabi işin bir de BAĞ-KUR kısmı var. Buna da videonun sonunda ayrıca değineceğim. İstisna hangi tarihten itibaren geçerli? Önceki uygulama nasıldı? İstisna iki bin yirmi iki yılı ve takip eden dönemlerde geçerli olduğu için bu dönem öncesinde genel firma kurmak, beyanname vermek gibi yükümlülükleri yerine getirmeniz gerekiyor. iki bin yirmi iki yılından sonra ise bundan yararlandığınızda bu yükümlülükleriniz olmayacak. Peki kazanç üzerinden ne kadar vergi kesintisi yapılacak? Banka hesaba yatırılan kazanç üzerinden yüzde on beş vergi keserek devlete ödeyecek, kalan tutarı da size aktaracak. Yani bu uygulamada vergi oranı yüzde on beş. Peki istisnadan yararlanmanız için yapmanız gerekenler neler? Öncelikle vergi dairesine giderek içerik üreticisi istisna belgesi almanız gerekiyor. Bunu fiziken vergi dairesine giderek alabileceğiniz gibi i v d nokta gib nokta gov nokta t r adresinden e-devlet şifrenizle girerek, e, başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. İstisna belgenizi aldığınızda da yapmanız gereken bankaya giderek bu belgenizle bir içerik üretici hesabı oluşturmak ve gelir elde ettiğiniz platformlarla, e, size, e, ödeme yapan diğer üçüncü şahıs ve firmalara bu hesabı belirtilerek ödemelerin mutlaka ama mutlaka bu hesaba yapılmasını sağlamak, burası çok önemli. Ayrıca daha sonra da banka hesabınızın bilgilerini yine vergi dairesine giderek ya da interaktif vergi dairesi üzerinden vergi dairesine bildirmeniz gerekiyor bir ay içerisinde. Bu noktada belirtilmesi gereken çok önemli bir husus var. O da şu. Diyelim ki ürettiğiniz içerik karşılığında bir firma size para olarak değil de ürün olarak ödeme yaptı. Mesela bir cep telefonu hediye etti. Bu ürünün piyasa değerini sizin banka hesabına yatırarak bankanın o değer üzerinden yüzde on beş vergi kesmesini sağlamanız gerekiyor. Bu çok önemli. İstisnanın en önemli ve en çok dikkat edilmesi gereken konusu da bu. Yani hem nakit ödemelerinizi hem de ürün ödemelerinizin emsal bedelini mutlaka ama mutlaka banka hesabından geçirmeniz ve kesinti yapılmasını sağlamanız gerek. Eğer banka hesabı dışında bir gelir elde ederseniz istisna hakkınızı baştan beri kaybedeceğiniz için önemli ve, e, yüksek cezalarla muhatap olabilirsiniz. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Peki yıl içerisinde elde edilen gelir sekiz yüz seksen bin liraya geçerse ne olur?
iki bin yirmi iki yılı sonunda yapmanız gereken işlem şu. Daha önce belirlediğiniz ve tahsilatlarınızı yaptığınız banka hesaplarınızı kontrol edip buradaki tutarların toplam sekiz yüz seksen bin lirayı geçip geçmediğine bakmak. Geçmiyorsa yapacağınız herhangi bir şey yok. Ama geçiyorsa takip eden yılın Mart ayında bir kereye mahsus beyanname vermeniz gerekiyor. Yani bu miktarı geçenler bir kere beyanname verecek, geçmeyenler onu da vermeyecek. Videoda daha önce değindiğimiz Bağ-Kur meselesi ne olacak? Bağ-Kur konusunda aslında yasada bu yükümlülüğün doğmasını gerektirecek herhangi bir ifade yok. Ama ne yazık ki Maliye Bakanlığı çıkardığı tebliğde Bağ-Kur yükümlülüğünün doğmasına gerekçe gösterebilecek bazı ifadeler kullandı. Bunların yasal dayanağı olmadığı için ben iptali için Danıştay'a yürütmeyi durdurma talepli olarak dava açtım. Bu davanın gelişmelerini de size buradan bildireceğim. Eğer ki yürütmeyi durdurma talebi kabul edilir ve müteakiben davada olumlu sonuçlanırsa geçmişe yönelik olarak Bağ-Kur yükümlülükleri ortadan kalkacak ve Bağ-Kur primi ödemenize de gerek kalmayacak. İçerik üreticisi istisnası ile ilgili önemli ve bilinmesi gereken hususlara değinmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler ve bol kazançlar dilerim.